Başlayalım. Biraz kay istersen.
Kamera burada.
Tamam, ben şuraya bakıyordum. Bir, iki, ay, ay akşam akşam. İstersen mikrofonla da bağırarak.
İyi tamam ya. Ya yavaşça vur bir şey olmaz. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Olmadı ki. Hadi bir, iki. Hepinize nasılsınız?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte.
Ee, uyumama challenge yapacağız.
Evet.
Arkadaşlar e, uyumama challenge yapıyoruz. Kendine bakma, kameraya bak. Uyumama challenge yapıyoruz. Şu an saat biri dört geçiyor. Yani bir, biri beş geçiyor. Arkadaşlar e, video çekiyoruz. Hepinizin de bildiği gibi. O zaman videomuza geçelim.
Oldu mu?
Ben iddialıyım. Şevval pek iddialı olduğunu zannetmiyorum.
Ben değilim zaten.
Arkadaşlar kurallar: uyuduğumuz an, yani daldığımız an, illa horul horul uyumamıza gerek yok. Daldık ya. Mesela ben daldım. Şevval kamerayı alacak ve beni çekecek. Ben de onu kameraya, ben de onu videoya koyacağım ve kaybeden zaman belli olacak. En azından mesela Şevval çok hızlı davranması gerekiyor. Ben uyudum. Şevval çekerken ben uyandım. Çekemediyse o zaman sıkıntı yok.
Var.
Çekmesi gerekiyor.
Tamam mı?
Tamam mı?
Tamam.
O zaman başlayalım.
Şu an
Hatta size şu an saati de göstereyim. Telefon. Be- bekle, burada var.
Dur. Şu an saat görüyor musunuz? Hayır, ışığını kısayım.
E, farkı ne?
Şu an saat ters görüyorsunuz ama olsun.
biri üç geçiyor. Başlayalım.
Ben, ben gider şurada uyurum. Sesini kıs bari.
Bu arada arkadaşlar şöyle göstereyim. Dün bu kızın doğum günüydü. Doğum gününü kutlarsınız belki. Na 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 da dım. Na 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 dım. Aşağıdan videoya abone olun. Şey, kanala abone olun, videoyu da beğenin. Evet arkadaşlar, e, şimdi saat iki oldu. Hatta size saati de göstereyim. Bir saniye.
Şöyle. Saat bir elli üç. Size ters görünüyor ama ya da düz görünüyordur bilmiyorum. Ee, saat şu an bir elli üç. Ee, on dakikadan bir saat olacak. İyi misin Şevval şu an?
Şu an ay, işte yatsam uyurum.
Sahura, sahurdan sonra da biz devam edeceğiz yani. Yatsan uyursun. Ben daha uyumam. Yani.
Sen yediye kadar oturmuş insansın.
Ben yediye kadar oturmuş insanım. Şu an Şevval karnını doyuruyor. Ben doyurdum. Ben televizyon izliyorum şu an. Ee, Şevval de izliyor. Şimdilik bir değişiklik yok. Böyle gidiyor.
Şu an güzel. Ama ileriki zamanlarda bilmem.
Evet.
Bu arada arkadaşlar biz evde kalıyoruz. Okula gittiğimizde de biz telefondan Almanca öğrendik. Ama şu anda öğreniyoruz, kelimeler öğreniyoruz. Sonra cümleler halinde öğreniyoruz. Ders ders, mesela bugünkü ders, yarınki ders, öyle öyle Almanca kelimeler istiyoruz.
Evet, günlerimizi boşa geçirmiyoruz.
Yani bunun istediğiniz bir dil, istediğiniz bir dilde de yükleyip yapabilirsiniz.
Evet, herhangi merak ettiğiniz bir dili öğrenebilirsiniz. Biz Almanca öğreniyoruz. İngilizce dili zaten okullarda görüyoruz. Ben Almancayı okulda görüyorum ama şu an okul olmadığı için ve e, Mayıs'ın sonuna kadar da okullar iptal edildi biliyorsunuz. E, Şevval'e de öğretiyorum. Ben de devam ediyorum Almanca'ya. Siz herhangi bir dili internetten indirip uygulamasını öğrenebilirsiniz. Şu hadi bana e, minik bir oyun oynayalım.
Tamam, ne?
Telefonundan bana bilmeceler sor, ben de bilmeye çalışayım. Olur mu?
Tamam.
Hadi getir telefonunu, kamerayı da yaklaştıralım.
Şöyle arkadaşlar ikimiz de görün. Ben şöyle yastığı alayım kenara. Ve şapkayı da çıkarayım şöyle. Evet arkadaşlar, sesimiz geliyordur umarım. Ben kameraya bakacağım. Şevval'e öyle cevap vereceğim.
Hmm, soruyor.
Ramazanınız mübarek olsun, Ramazan ayınız.
Evet. Dikdörtgen bir kutu içi insan dolu.
Ev. Apartman.
Hayır.
Dikdört, dikdörtgen bir kutu, üç insan dolu. İpucu ver.
Şu an evlerden çok uzaksın. Yani evle alakası yok.
Olamaz. Dikdörtgen bir kutu, içi insan dolu. Okul mu?
Hayır, öyle bir şey değil. Bitti. Bu kadar.
Ne?
Söyleyeyim mi?
Yok. O söyleme. Bitti deyince ben de söyleyeceğini zannettim. Dikdörtgen bir kutu, içi insan dolu.
Ne olabilir ki?
Çok basit aslında. Ama işte
Bir ipucu daha ver.
<laughs> nasıl ipucu vereyim ki? Yani eskiden de varmış ama bu kadar gelişmiş bir şey değil.
Hmm, buldum ben.
Ne?
<laughs> Ya bayağı açığa verdim
Eskiden de varmış.
Söyleyeyim mi?
artık.
Söyle.
Söyleyeyim mi Şevval?
Söyle.
Televizyon.
Evet.
Televizyon.
Evet. Dikdörtgen bir kutu iç.
İçi insan dolu. Mantıklı.
Söylüyorum direkt ikinci. Kolları var, başı yok. Gözleri var, kaşı yok.
Kolları var, başı yok.
Ay, evet. Kolları var, başı yok. Gözleri var, kaşı yok. Ha, tamam, yeni jeton düştü bana da.
Sen var mı orada cevabı?
Cevabına baktım da ne alaka dedim. Sonradan anladım.
Kolları var, başı yok.
Gözleri var, kaşı yok.
Gözleri var, kaşı yok.
Çok basit.
Aklıma gelen mi acaba?
Hı.
Şey mi? Dolap.
Sen söyle, ben evet veya hayır demeyeyim.
Söyle.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Emin değilim de gözlük mü?
Bilemem şimdi. Sen de bir tahminde bulun abi.
Ben dolap diyorum çünkü.
Dolap derken nasıl?
Çekmeceli dolap.
Kolları var, başı yok.
Dolap mı diyorsun? Neyse, dolap diyor.
Gözü var, başı yok.
Evet.
Hmm.
Gözlük.
Gözlük mü?
Çünkü bak gözleri var, kolları var ama kaşı yok.
Ha, yanlarına kol. Yanları kol diye düşündüm ben de.
Sıradaki.
iki sıfır Mehmet Tutay.
Aa evet, annemle yarışıyoruz.
Etten kantar, altın tartar.
Etten kantar, altın tartar.
Evet.
Altın tartar.
Ne bu ya?
Biraz zor sanki.
Çok zor.
Ne acaba?
İpucu ver.
Bir ipucu versem her şey art açığa çıkar yani.
Bildiğin
Söyle.
ne eşya mı?
İnsanlarda olan bir şey.
Tekrar söyle bakalım.
Etten kantar, altın tartar.
Mide mi?
İnsanlarda olan bir şey.
Etten kantar.
Ben niye bu kadar beyaz duruyorum ya?
Etten kantar, altın tartar. Bilemedim.
Anne?
Hı hı. İpucu verme olasılığın yok mu?
Söyleyeyim mi? İşte insanlarda olan bir şey.
Her insanda ayrı ayrı mı?
Yok, herkes de aynı.
El.
Hayır.
Neymiş?
Bir şey söyleyin.
El dedim, yok dedin.
El mi diyor?
Dedim işte el dedim, yok dedin.
Tekrarlar mısın be?
Elden.
Etten kantar, altın tartar.
Hiçbir şey aklıma gelmiyor.
Bacak mı?
Hayır.
Ayak.
Hayır.
Neymiş?
Söyleyeyim mi?
Evet.
Söyle.
Kulak.
Ha, küpe takıldığı için mi?
Alt.
Küpeleri.
Oha yani.
Ha, üç gün üç gece dursam yine aklıma gelmez.
Yani.
Ben de ne alaka dedim de işte.
Hı.
Tamam.
Söylüyorum. Kapıyı açar, kapanmadan ka- kaçar. Ha tamam. Kapıyı açar, kapanmadan kaçar.
Kapıyı açar, kapanmadan kaçar.
Evet.
Beynimi çok zorladım. Bu ne? İpucu ver.
Ee, nasıl diyeyim ki? Ya üf.
Ne olabilir?
Aslında çok basit. Yok mu? Dur. Bir de
Sıcak su koysana işte.
aslında bak bulabilirsiniz. Şimdi bak kapıyı açar, kapanmadan kaçar. Canlı bir şey değil. Canlı kedi köpek düşünüyorsanız değil.
Kapı.
Hayır. Kap. No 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 no.
Neymiş? Pas.
Rüzgar.
Rüzgar.
Rüzgar. Rüzgar mıydı? Oha yani.
Üç sıfır.
Ben bilemem.
Uhu, ben annemi
Dört bir.
Bir tane buldum. Gökten yağar kar değil, ses çıkarır taş değil, yuvarlaktır top değil. Bilin bakalım bu nedir?
Dolu. Kırcı.
Kırıcı.
Daha önce dolu nereden bildin?
Gökten yağar diyorsun, yuvarlak diyorsun.
Ama kırcı da var.
Dolu dedim. Aklıma yüzde elli şansım var. İlk aklıma dolu geldi. Dolu dedim yani. Nasıl kilolu gözüküyorum ya. Hadi.
Dur ya. Al sen sor şimdi bana biraz.
Ver.
Hiçbir şey bulamadım.
Sonra da aklıma başka bir oyun daha var, onu oynayacağız.
Evet.
Ortası ateş, üstü taş, içinde milyonlarca baş.
Ve bir daha söyle.
Ortası ateş,
Anne bir dakika bir dakika. Bunu yarın izleyelim tamam mı? Bir kere izlemeye kalktım, babam gibi başka bir şey açmıştı.
Yarın eğer şey Survivor'a bakmayacaksa izleriz.
ortası ateş,
Yoksa sen izle.
Evet.
üstü taş, içinde milyonlarca baş. Çok basit.
Kelle.
Mantıklı düşünün.
Hmm. Altı ne? Ateş.
Ortası ateş, üstü taş, içinde milyonlarca baş.
Ortası. Fırın. Ocak. Doğru yerlerde miyim?
Uyku. Yatmak, uyumak.
Hayır. Doğru yerlerde miyim?
Hayır.
Ne?
Ortası ateş olan ne var?
Bir ortası ateş ne var?
Üstü taş, içinde milyonlarca baş.
Soba.
Soba mı?
Hayır, ipucu vereyim mi?
Aha.
Yani insanların ee, yaşadığı yer.
Dünya.
Evet.
Ortası nasıl? Ha, ne? Nasıl ortası ateş oluyor?
Arkadaşlar Şevval uyumaya başladı.
Üstüne gidelim de.
Ne yapıyor?
Video izliyorum.
Video mu izliyor?
Evet.
Bir an bana sanki elinin altında uyuyormuşsun gibi geldi.
Vallahi uyumuyordum. Şöyleydim. Uyumuyordum. Vallahi, vallahi uyumuyordum.
Bağırma.
Yemin ederim uyumuyordum.
Ya tamam hadi öyle olsun.
Ben uyumuyordum.
Saati göster bize.
Uyumuyordum, uyumuyordum.
Yok, uyumayan.
Şu an iki, dokuz.
Neyse. Dur sabit göster. Arkadaşlar üç saat olacak. on beş yirmi dakika sonra.
Ama bak gerçek uyumuyordum.
Nasıl gidiyor Şevval?
Geldi. Ya, yatsam uyurum kesinlikle. Uyumamak bende yok. Yani uyurum ama dayanıyorum işte.
Eğer ben
Evet.
Arkadaşlar ben daha dayanırım.
Biraz daha geri çok şişko duyuruyor.
Ben şöyle diyeyim, ne kadar otururum bilmiyorum ama ilerleyen dakikalarda ne olacağını. beşi görürüm gibi geliyor bana.
Sence ben görür müyüm?
Görürsün.
Ben görür müyüm?
Göremezsin, ne diyeyim yani.
Uyku çekti biraz.
Evet arkadaşlar, şu an saat dört oldu. Sahurumuzu yaptık. Hatta son yudumumu da içeyim. Birazdan ezan okunacak çünkü. Arkadaşlar şu an saat dört. Şevval de uyuyor, uyanık uyuyor demiş. Uyanık şu an göstereyim size bir şöyle. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben bir e, oyun alıp geliyorum. Sıkılmayalım değil mi?
Ben bir an videoya girdim. Neyi nasıl çektim? Evet arkadaşlar, bir yere. Bir an ben kendimi bıraktım gittim.
Şöyle çıksın çekse. Değil mi?
Evet, son yudumumuzu da aldık, yut onu.
Bir şey olmaz değil mi?
Gitti gitti.
Ne?
Ağzıma salım koydum ezan okundu.
Tamam, bir şey olmaz ki.
Evet.
Git niye yuttum?
Ya yutulur zaten.
Ezanın, ezanın bitmesini bekleyelim.
Yutulur, ağzındakini yutarsın.
Ha tamam o zaman.
Başladı.
Evet arkadaşlar, şimdi sol test oynuyoruz.
Koy yere.
Ay canım çıkacak sanıyorum. Aklım durdu.
Şöyle gitmiyor değil mi?
Hı. Yapma. Bir, iki, hı.
Dur da koyayım.
Altı tane kaldı. Tecrübesiz.
Vallahi şu an aptal bile olabilirim. O kadar ilerledim yani.
Yardım et. Bakın şimdi. Şu bir. Üç tane neymiş?
Bakıyorum.
Kurnaz.
Ben çok kurnazım arkadaşlar. Şevval'in son durumu.
Anne çok.
Ateşin temizleyici, eritici, ortadan kaldırıcı özelliği var. Bir düşünelim lütfen.
Uy yavrum benim.
Soba yakıyoruz ve içerisine ker, çöp bile attığımız zaman e, alıp götürüyor.
Uy yavrum. Uy.
Yani e, yakıcı, kavurucu ateş ve aynı zamanda insan temelinde
Ben uyumak istiyorum dedi.
Ben sana iyi geceler de diyeyim.
düşündüğümüz zaman biriktirdiğimiz e, içimizde, zihnimizde, duygu dünyamızda, belki eylemlerimizde e, tezahür eden, ortaya çıkan ne kadar aslında olmaması gereken düşünce, duygu ve eylem varsa onları yakıp kavuran bir
Seni zorla tutan mı var?
Kaç oğlum saat?
yoğun zaman olarak almakta yarar var.
Üç on geçiyor. Yiyek istiyorsan.
Ramazan'ın birinci anlamı bu yakıcılığı.
Hazırlayayım da.
Arkadaşlar bu video burada biter. Ve ben yatağıma gider yatarım.
Şevval pes etti sonunda. Arkadaşlar şu an ben kazandım. Daha Ramazan'ın başındayız. Sık sık videolar gelir inşallah. Kendinize iyi bakın. Hatta durun kendime döndüreyim. Arkadaşlar bu video burada bitti. Ben kazandım. Saat beş ve ben kazandım ve ben kazandım ve ben kazandım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın tabii ki de. Hadi Allah'a ısmarladık.